AMERİKA BİRLEŞİK DEVLETLERİ ABD, Kuzey Amerika kıtasında yer alan bir federasyon devletidir. Dünyanın en büyük ekonomisine sahip ülkelerinden biri olan ABD, 50 eyalet ve bir federal bölgeden de oluşur. Başkenti Washington. En büyük ve en tanınmış şehri ise New York'tur. Amerika'nın önemli bir özelliği de kültürel çeşitliliği ve dünyanın dört bir yanından gelen göçmenleri kabul etmesidir. Amerika, teknolojik yenilikler, kültürel etkiler ve sanat alanında büyük bir etkiye sahip olup, sineması, müzik endüstrisi, teknoloji devleri ve büyük üniversiteleriyle dünya çapında tanınmaktadır. Ülke, çok sayıda doğal güzelliğe de ev sahipliği yapar. Amerika'nın bir başka ilginç yönü, federal bir sistemle yönetilmesidir. Yani her eyaletin kendine ait bir hükümeti ve yasaları vardır. Ancak federal hükümet bazı ortak politikaları belirler ve uygulamakla yükümlüdür.